E nasıl gidiyor bakalım Zero?
E, iyidir moruk. Sizin nasıl gidiyor abi?
Lan.
İyidir be Kardo. Ne olsun işte. İdare etmeye çalışıyoruz.
Ya iş güç Haluk. İşte koşturup gidiyoruz öyle ya. Aynı tas aynı hamam vallahi. <laughs>
E, beton nasıl Gönül?
Çok içmeye başladı kanka ya. Alkolik olacak neredeyse.
Yapma ya.
Ha, keşke Orçun'u da getirseydiniz.
Getirdim abi getirdim dur. Cebimde.
Kaç gigabayt bu?
Ee, Haluk, e, diyorum ki havalar ısınmaya başladı. Şöyle hep beraber toplanalım bir gün pikniğe gidelim. Ne dersin?
Evet ya, şöyle mangalı yakarız, pirzolası, köftesi, böyle tıka basa yeriz ha, lop lop.
Oha! Bir terabaytlık hard diski ne yapacaksın oğlum? Ne dolduracaksın içine?
Ay, doldururuz dolmanın içine kuş üzümü filan. Üf, çok lezzetli olur.
Gönül, istersen anneni de alalım. Ona da bir değişiklik olur. Ne dersin?
Yani gelir mi bilmiyorum. Bu aralar çok keyifsiz.
Aa, nesi var?
Egzozu bozuk. Patır patır sesler çıkartıyor arkadan.
Oğlum o motordan sana hayır gelmez. Sat diyorum ya.
Ee, mangal konusunda ben çok iyiyimdir. Böyle yani alırım elime gazeteyi, ateşi bir harlarım, bir numarayım bu konuda.
Atma lan. O kadar para etmez oğlum o motor.